Gel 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 gel. <laughs> Hup, geldim. <laughs> Lan. Geliyorum.
Yürü.
<laughs> Hayır. Ters döndüm. <laughs> Kolaymış değil mi?
Evet.
<laughs>
Şimdi çıkarıyoruz. Buraya takıyoruz abi. Heh. Onu da alıyoruz. Evet.
Buradan da alıyoruz bunları.
Evet, bu şekilde.
Okey.
Gel.
<laughs> Tamam, ben arkandayım zaten babacığım. Ben sana seni yönlendireceğim.
Al. Mehmet.
Dur. Çeksin annem bizi. Hadi gel.
Evet.
Gel. Beni takip et. <laughs>
Tamam o ben bilmiyorum. Sen bana yardım edersin değil mi?
Edeceğim tabii oğlum.
Önce sen gidiyorsun. Bak. Şu var ya.
Bu.
Ha, bu değil.
Aha.
Bunun öbür Aha, kar, bunda değil bak.
Şuradan karşıya geçişi demiyor musun?
Bunda tel var. Bunda kayarak gideceksin. Şu kırmızıya geldiğiniz zaman sen önce gidiyorsun.
Ha, sen bunu değil diğerinden bahsediyorsun.
Evet.
Tamam.
Bu kırmızıya geldiğinizde bak sen, sen ipi tutuyorsun, kendini çekiyorsun, oraya tutuyorsun.
Tamam.
Ondan sonra çocuk geliyor. Sen çocuğa atlatıyorsun, çocuk önden gidiyor, sen gene arkasından gidiyorsun, tamam mı?
Tamam. Önce ben gidiyorum ama burada.
Evet, burada çocuk tutamazsa kendisi sen tutarsın diye.
Tamam. Şu ortadaki ipe takacağız.
Ortadakine takacaksın.
Ben nasıl takacağım ha?
Takar, sen takacaksın bunu bak.
Takarsın be.
Yetişirsin.
Gel buraya.
Ya bu.
Gel bu tarafa.
Gel buraya. Ha, şuna tak.
Korkma, kafanı kaldır. Kaldır, kaldır, ayaklarını kaldır.
Bas ama bir aç onu.
Ha?
Heh. Tak. Buradan asıl. Heh. Öbürünü de tak. Şuraya taksan daha iyi. Heh.
Şimdi tut tut şunu.
Tamam. İp, iple beraber gidiyorsun. Ben de peşinden geliyorum.
Tutacağım böyle.
Evet.
Olur mu?
Bu se düşersen bu seni tutar zaten.
Seni tutacak emniyet var. Arkanda babam var. Bak.
Evet. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
<laughs> Bak şuradan destek de alabilirsin Çınar.
Bak bunu tutmayabilirsin. Yandaki tellerden tutabilirsin.
Bak şundan. Yanda tel var bak solda. Çınar. Heh, evet. <laughs> Ama babacığım sen küçüksün. Büyümen lazım.
Bilirsin takmayı bilmiyor, ben biliyorum.
Ama takıp takmamak değil.
Burada emniyet var. Bak bunu da atlatıyorsunuz, tamam mı?
Tamam.
Ay bu ne abi?
Devam et, ben söyleyeceğim sana.
Oha.
<laughs> Huu. Devam et. Tutunarak gidince hiçbir şey olmaz. Hadi bakalım. Bastığın yere bak. Bastığın yerlere bak sadece, anladın mı?
Bu gitmiyor.
Ha?
Gitmiyor.
Ha, bak burada şey var. Şimdi bunu çıkartıyorsun. Sen yap, ben yapmayacağım. Hayır.
Sen yaptırma. Kendi yap.
Bak şimdi bunu çıkart.
Tamam.
Ha, oraya tak. İpinden asıl. Ha, şimdi bunu çıkart. Oraya tak. İpinden asıl. Ha. Bu böyle işte, zor olacak. Survivor bu. Devam et.
Ay.
Evet. Aferin oğlum, devam. Ben size yönlendireceğim şimdi seni. Buradan şöyle tak. Aşağıdan. Şimdi onu al.
Aynı yere tuttur yine.
Şimdi takma. Şuraya yürü. Tamam mı?
Ee.
Şimdi şuraya uzanamaz herhalde, ben yapacağım.
Yetişmezse tak ikisini de oraya.
Tak onu buraya. Korkmak yok. Onu da heh, buraya tak. Aşağıdan biraz tut. Asıl. Tamam. Şimdi oradan yürüyeceksin.
Ben buraya gideceğim.
Benle beraber gelebilir mi? Bana tutun. Benim gibi yap.
Nasıl gideceğim?
Bu, bak buna tutun, şuna gel. Heh. Gel. Bak aynı böyle yan yan yürü. Aşağı bakma. Yan yan yürüyeceksin. Ha, aferin sana oğlum bak. Harika. <laughs> Çok iyi. Harika gidiyorsun.
Benim korkum varmış ya. Yanlış mı?
Yok be. Aşağı bakma o zaman. Bana bakabilirsin. Gel. Aferin sana oğlum. Bu kadar kolay.
Oo.
<laughs> Şimdi.
Titriyor abi. Oo, vallahi elim titriyor. Nereye gideceğim?
Gel buraya. Devam et. <laughs> Nasıl?
Gel gel.
Geliyorum. <laughs>
Ben buradan nereye kalkacağım?
Ha?
Buradan nereye?
Bak şimdi. Oradan bakıyorum. Dur önce ben bir yapayım. Ki burada önden ben gideceğim zaten. Çeki bakayım. Şuraya, tamam mı? Önce ben.
Oha bura ne? Buradan nasıl geçeceğiz?
Bak şimdi ben sana söyleyeceğim. Sen gel bakayım şimdi.
Oradan kayarak gideceğiz. Zipline gibi. Ben orada tutacağım seni. Önce ben gideceğim.
Oradan açacağım.
Oradan yürüyeceğiz. Tamam, sen şuraya tak onu. Eline dikkat et. Ha. Oraya yap. Gel aşağıdan, hayır, eğil. Gel. Buna tak. Buna. Bana bak, bana. Buna. Tamam. Şimdi ben gidiyorum. Heh. Gel. Ha, o seni tutuyor zaten, gel. Evet. Tamam.
İşte burası çok zor ha.
Şimdi bak. Baş. Burada dur.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Ben oraya gidince bunu alacağım, buna takacağım tekrar. Kay diyeceğim, kayacağım. Tamam.
Tamam.
Ben gidiyorum.
İstemiyor musun?
<laughs> Korkuyorum. Hadi bakalım. Lan! <laughs> Çok iyi. Taktın mı? Al tak. Atla. <laughs> Gel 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 gel. <laughs> Hup, geldim. <laughs> İyi, süper. Devam ediyoruz.
Tamam nasıl?
Şimdi ben gidiyorum. Bunu buradan buraya taktım. İzle beni. Çıkarttım. Aşağıdan aldım, buraya taktım. Hadi gel.
Baba şöyle mi?
Evet, çıkart. A- şuradan. Hayır hayır. Buradan. Heh.
He, gitmiyor.
Tak. Al onu da. İn aşağıdan. Heh, hadi gel. <laughs>
Bu ne? Bu ne ya? Bir sen gel.
Gidiyorum.
Baba ben geleceğim ben git.
Tamam. <laughs> Ay, gözüme ter kaçtı. Aa. Ha? Gel.
E burada ne yapacağım?
Ha? Onu çıkartacaksın bunu. Ha. Buraya takacaksın.
Böyle.
E, öbür türlü. Fark etmez gerçi. Ha.
Burada?
Onu da aynı. Çıkar. Ha. Buraya tak.
Ne?
Hı hı. Gel şimdi.
Bir tane istiyorum.
Tamam. Bunu çıkartacaksın, buraya takacaksın.
Nasıl yapacağım bunu?
Kolay çıkart. Gel. Ya gel gel gel. Buna çıkabilirsin.
Şimdi buraya mı?
Heh. Öbürünü de aynı şekilde gel. Yap gel, tamam.
Baba buraya mı? Şuraya mı?
Ha, arkasına işte.
Şuraya.
Evet.
Çok mu var?
Yok, iyi. <laughs> Gene kayma yeri geldi.
Gelemiyorum.
Oh.
Burada. Anladım ben. Oraya mı takıyorsun?
Annene doğru. Evet. Buraya. Onu da.
Ha, baba artık biliyorum.
Harikasın oğlum, öğrendin işte. Kaymak zevkli değil mi?
Çok. Ama ilk çok oldu.
Şimdi ben gideceğim şimdi, seni bekleyeceğim sen.
Önce onu göndersin.
Yo, önce ben gideyim, tutuyorum. Ee, sen bunu buraya takacaksın, tamam mı?
Tamam artık biliyorum.
Bak buraya. Öbürünü de arkasına tekrar.
Tamam yani bunu.
Gel deyince gel, tamam mı? Geliyorum.
Hadi. Yürü.
<laughs> Hayır. Ters döndüm. <laughs>
Gel.
Hadi gel.
Gel.
Atla.
Sal kendini gel.
<laughs> Öğrendi ya, tamam.
Bu tek tel de biraz şey yaptı da ondan dolayı.
Tırstı biraz. Ya ben yapamam dedi. Ondan sonra ben önden gidince tuttu ya bana.
Evet.
O güven getirdi gidince. Harika, çok zevkli.
Birini şey yapma, takma, aşağıda takarsın, başa çıkar, tamam mı?
Gel. Sen şunu tut ben.
Heh, tamam. Huh. Hmm. Çınar. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Hadi gidin artık, biz de gidelim. <laughs> Evet, gidiyoruz. Huhu.
Arkadaşlar merhaba.
Dın dın.
Şimdi daha güzel oldu böyle akşam serininde. Harika. Aa, böyle var ya hiç durmadan sürekli dönse bu böyle değil mi? Bak ters ev orada. Nefesini tut. <gasps> Tamam. Bitti. Final bitti. Gökyüzünü izleye izleye gidiyoruz. Cırcır sesleri eşliğinde. Hey! <laughs> Annenler değil mi? Annenle Çınar abin. <laughs> Aslan Safari'ye buradan bir yerden gidiliyor işte zaten. Biz o yolu yürümüştük, hatırlıyor musun? Hazır mısın?
Yukarıya ne zaman çıktık?
Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Beşten geriye doğru sayalım mı? Beş, dört, yavaş, üç, iki, bir, başla.
Dört, üç, iki, bir.
Woohoo! İndir. Tamam, ben ayaklarımı koydum böyle. Gidiyoruz. Woohoo! Nasıl bağırıyorsun? Kar yağmış. Oo, siz geçmişsiniz. Bırakayım mı? Ne yapayım? <laughs> Nasıl bağırıyor gördü, duydun mu?
Korktun mu? Ama
Sevdiği için bağırdı.
bana hiç öyle gelmedi.
Acaba ha Alara Hanım? Korkmuş musun acaba? Ha.